Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere Telegram'da nasıl takipçi üye arttırırsınız onu göstereceğiz. İsterseniz kanala, isterseniz gruba, hiç fark etmiyor. İstediğiniz şekilde e, üye artırabiliyorsunuz. Şimdi bunu bir kanal üzerinden sizlere gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi e, bir Telegram kanalı, sekiz bin dokuz yüz on yedi adet üyesi mevcut. Ve şimdi bir üye gönderimi başlattık. Ne kadar hızlı geldiğini de görün arkadaşlar. on dört bin üç yüz kırk dört oldu bile. Şimdi bunu yapmak için kullanacağınız sitenin adı bakın takipzade nokta com. Sol üstte, üstten bakın takipzade nokta com. Yani Google'a takipzade yazarak şu şekilde takipzade yazarak bu siteye gelebiliyorsunuz. Sitenin içerisinde zaten her platformun kendi bölümü var. Telegram için de hemen üst menüden şuradan veya bakın şurada diğer servisler var. Buradan Telegram takipçi satın ala tıklayarak istediğiniz kadar üye ve takipçiyi kanalınıza ya da grubunuza gönderebiliyorsunuz. Bunun haricinde diğer uygulamalar için de mesela Twitter için de TikTok için de takipçi, beğeni, izlenme, yorum gibi paketleri alabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa canlı destek hattından, e, soruları sormaktan çekinmeyin. İstediğiniz bilgiyi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.